Rüyada buzdolabı görmek, hayırlı bir izdivaca delalet eder. Hizmet hususunda kusuru olmayan bir refika ile işaret olunur. Bu rüya hayırlı yorumlanır. Bununla beraber rüyada buzdolabının görülmesi düzgün ahbapların bulunmasına işarettir. Rüyada buzdolabı görmek, bireyin cemiyet içerisinde yargılanmasına işarettir. Rüya sahibinin lüzumsuz kelamları, kötü hareketleri ve mimiklerinden ötürü etrafta pek sevilmeyen biri olduğuna delalet eder. Bu kimse toplum içerisine girdiğinde ortamın havası değişir. İnsanlar ondan hoşlanmaz. Bunun başka bir tabiri ise hayırlı bir evliliktir. Rüyada içi boş buzdolabı görmek mal ve mülkün ziyadeleşmesine, saadetin çoğalmasına, ağız tadının yerinde olmasına, iş hayatında iyi bir mertebeye ulaşmaya delalet eder. Rüyada yeni buzdolabı görülmesi, hayırlı hadiselerle karşılaşmaya, muvaffakiyete, yükselmeye işarettir. Rüya sahibinin gayretleri neticesinde güzel neticeler alacağına, girişeceği projelerden menfaat sağlayacağına ve mühim bir terakki elde edeceğine tabir olunur. İşlerinin arzu ettiği şekilde ilerlemesine, her durumun yolunda gitmesine, kazancın artmasına işarettir. Rüyada eskimiş bir buzdolabı görmek iyiliğe, sürura, huzura ve saadete delalet eder. Eski buzdolabının görülmesi, rüya sahibinin güzel vakalar sayesinde mesrur olacağına, hayırlı havadisler alacağına tabir olunur. Rüyayı gören kişinin sevinçle karşılayacağı bir hadise, keyif veren bir gelişme yaşayacağı bildirilmiştir. Rüyada bozuk buzdolabının tamir edilmesini görmek yahut tamir ettirdiğini görmek huzurlu bir istikbale işarettir. Aile içinde yaşanan müşküllerin bertaraf edileceğine, ebeveynlerle olan ihtilafların giderileceğine ve münasebetlerin devam edeceğine delalet eder. Aile hayatında maddi sebeplerle meydana gelen sıkıntıların biteceği manasına gelir. Rüyada bozuk bir buzdolabı görmek, kötü vakaların yaşanmasına işaret eder. Bu rüya gam ve kedere, hayal kırıklıklarına delalettir. Rüya sahibinin hiç beklemediği şeylerle karşılaşmasına, büyük hüzün duymasına ve çok zor durumda kalmasına işarettir. Bu beklenmedik hadiseler karşısında hayretle kalacak ve menfi şekilde etkilenecektir. Rüya alimleri, bu hali hayırlı görmez. Rüyada birden fazla buzdolabı görmek menfaat, bereket, maddi terakki ve mal ile yorumlanır. Birden fazla buzdolabı görmek kısmetin açık olduğuna delalet eder. Hayırlı bir zeminden yüksek kazanç elde edeceğine, rızkının artacağına, ferah bir hayat süreceğine işarettir. Rüyada içi dolu bir buzdolabı görmek başarı, hayır, kısmet ve kazanç manasına gelir. Rüya sahibinin hayatında güzel gelişmeler yaşayacağına, işlerin yolunda gideceğine, yapılacak işlerden mühim bir gelir sağlanacağına delalet eder. Projelerden hayır görmesine, giriştiği planları muvaffakiyetle tamamlamasına tabir olunur. Rüyada buzdolabı görmek çok hizmetkar ve faydalı bir hanıma işarettir. Buzdolabından su içtiğini görmek, aynı kadın vesilesiyle bol mala kavuşmaya işarettir. Buzdolabında değişiklik görmek ise, aynı kadının halinde meydana gelecek tebeddüle delalet eder. Rüyada buzdolabı görmek eşe, iyi bir arkadaşa işarettir. Buzdolabından su içmek, çok menfaatli bir kadının eliyle servete nail olunacağına işarettir. Buzdolabında meydana gelen değişim ise, o hanımda vuku bulacak ahlaki bir tebeddül ile tabir olunur.